Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Size bomba gibi bir spoiler'a geri döndüm arkadaşlar. Bugünkü spoilerımız PKX'nin yeni getireceği Hello Kitty paketi. Arkadaşlar, Hello Kitty'nin 50. yıl dönümünün için arkadaşlar yeni bir Hello Kitty paketi ve evi geldi arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, evimiz gördüğünüz gibi böyle. Evimizin bir tane arkadaşlar çikolata fabrikası ve yanında gördüğünüz gibi evimizin içini görebiliyoruz. Kendi çikolatalarımızı yapabiliriz. Ve bu fotoğrafta fark ettiğimiz üzere normal çikolata çilekli ve muzlu var gibi görünüyor arkadaşlar. Ve kendi çikolatamızı yapacağız. Arkadaşlar, bu fotoğrafa bakarsak nasıl yapacağımızı gösterebiliyoruz. Eski Smurf diyorum arkadaşlar. Kuromi'nin evindeki gibi biraz. Gördüğünüz gibi böyle kalp şekli yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ise yeni Hello Kitty kıyafeti geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kıyafette arkadaşlar çok güzel bir tane kısa saçı var. Ama bu sefer kulaklık yok arkadaşlar kıyafetimdeki gibi. Bu sefer arkadaşlar tam olarak farklı şeylerimiz var. Gördüğünüz gibi bir tane küt veya saç var ve üstünde arkadaşlar parlak bir tane elmas şeklinde bir tane arkadaşlar kurdelemiz var. Ve gördüğünüz gibi kurdelemiz dışında bir tane bel çantamız var, üstünde Hello Kitty deseni var. Ve elbise olmazsa olmazı olarak kırmızı bir üstün üstünde arkadaşlar kırmızı bir tişörtün üstüne bir tane elbise giyinmiş. Böyle arkadaşlar gümüş gibi ama üstünde altın desenleri de var. Ve roller skate yani arkadaşlar paten ayakkabılarımız var. Gördüğünüz gibi ayakkabılarımız arkadaşlar beyaz ve kırmızı temalı. Ve yüzümüze bakarsak yeni tatlı bir yüz geldi arkadaşlar. Geldi diyorum ama gelecek bu sırada. Evet. Evet arkadaşlar, yeni eşyalarımıza bakabilir miyiz lütfen? Gördüğünüz gibi çok güzel. Yeni yatağımız arkadaşlar çok lüks. Üstünde Hello Kitty deseni var. Ve yatağımızın perdeleri ve üstü kapalı arkadaşlar. Yanına bakarsak arkadaşlar yeni makyaj masası gelmiş, çok güzel. Üstünde Hello Kitty ayna ve Hello Kitty'li arkadaşlar masa aynası var. Ve burada video çekme aleti var gördüğünüz gibi, onu da fark ettim. Çok güzel.
Ve sandalyemiz dışı arkadaşlar kurdele şeklinde. Bunlar altın ve kırmızı desenli olmuş. Yeni wallpaperlarımız arkadaşlar. Yine kurdeleli, kırmızı, altın, beyaz ve gümüş temalı çok güzel bir Hello Kitty temamız var arkadaşlar. Ben bunları kullanmak için çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, adminin size bir sürprizi var. Gördüğünüz gibi buradaki adminin üstünde giydiği üst arkadaşlar, herkese bu 50. yıl dönümü olduğu için Hello Kitty'nin ücretsiz bir şekilde verilecek. Ve arkadaşlar bence bu çok güzel bir üst ve çok tatlı bir hediye. Evet arkadaşlar, spoilerımız bu kadardı. Bunların hepsi daha sonra gelecek. Tarih belli değil ama umarım yakında gelir. Arkadaşlar umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.